Evet, merhabalar akrepler, hoş geldiniz. Akrep burçları için arkadaşlarım iki bin yirmi altı yıllık burç yorumuna bakıyoruz. Ee, bir süredir <laughs> bekliyordunuz akrepler için. Şöyle bakacağız. İlk altı ay, son altı ay şeklinde bakacağız arkadaşlar. Açılımlarımız olası. Yükselenler, ay burçları her şey etki ediyor biliyorsunuz. E, dolayısıyla kesin olacak diye bir şey yok. Kesin olmayacak diye de bir şey yok tabii ki. Haftalık da açılımlar yapıyoruz, yapıyoruz biliyorsunuz. Enerjiler değişken. Fragman gibi düşün bunu. Benim hislerime göre ne yaşanabilir? İlk altı ay ve son altı ay şöyle bir bakacağız arkadaşlar. Umuyoruz güzellikler getirsin. Hayat iniş çıkışlarla doludur. Güzellik de olur, kötülük de olur. Her şey oluyor biliyorsunuz. Her şey insanlar için. Dolayısıyla hani kötü şeyler söyledin, tüh kaka demek saçma işte. Kötüyü işte kötü derken yani olumsuz olanı kabul etmiyorum gibi diye bir şey yok zaten. Olması gereken şeyler oluyor arkadaşlar hayatımızda. Yani ne yaparsanız yapın oluyor yani. İstersen evrene geri gönder. Olması gerekiyorsa oluyor zaten. Bunu biliyoruz. Genelde kabul etmeyi istemiyoruz pek. Siz olumluyu da olumsuzu alın. Her biri için bir hayır vardır. Olumsuz diye düşündüğünüz bir şey belki de hayatınıza hayır getirecektir. Bunu unutmayın. Sonradan genelde saksı, yani ne derler, saksı demeyeyim de ne derler ona? Jeton düşüyor. Ha, saksı düşüyor nereden çıktı? Jeton sonra düşüyor genelde bizde. İyi ki de olmamış, iyi ki de şu olmamış falan diyoruz. Dolayısıyla olmayan şeyler için kendinizi heba etmeyin. Hayrınıza oluyordur muhtemelen. Şöyle yapalım da ilk altı ay için. Şimdi ilk altı ay için ana gündem maddenizi aşkta ne olabilir diye bakalım. Şimdi kupa altılısı enerjisi açıyoruz. İlk altı ayda kupa altılısı enerjisi biraz böyle geçmişe doğru akmaktan bahsediyor bize. Bir süre geçmiş bağlarınızla uğraşacak olabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu ne demek? Geçmişinizden biri gelmeye çalışacak olabilir. Siz bir türlü geçmişinizden çıkamayacak olabilirsiniz. O kişiden böyle bir hareket bekleyecek olabilirsiniz. Bir harekete geçsin diyecek olabilir. Birinci ihtimal o kişiden hareket bekliyor olacaksınız hala. Yani eğer bekliyorsanız birilerini dersiniz ki ben birini bekliyorum. Bir şey olsun harekete geçsin diyorsanız arkadaşlar. E, burada o kişiden bir hareket bekleyeceksiniz bir süre. Ya da ben bir hareket beklemiyorum diyorsanız birileri sizi harekete geçecek olabilir. E, kalbinizi kırmış biri sizi harekete geçirecek olabilir tekrar gelmeye çalışarak. E, bir süre onunla tekrar uğraşacak olabilirsiniz. Yeni bir yeni biri ise arkadaşlar böyle bir e, Hayatınıza biri gelmeye çalışacak olabilir ama biraz böyle o o karmayı tekrar yaşamak var. Yani aynı tarzda insanları çekersiniz ya, sanki o tarz, aynı tarz bir insan hayatınıza çekecek olabilirsiniz tekrar. Yani aynı kişilerle uğraşmak bir süre. Yani tamamlanmayan bir ders varsa, anlaşılamayan bir ders varsa sürekli aynı insanlar karşımıza gelir. Öyle bir durum var. Yani hayatınıza biri gelir ama bu da mı aynı ya falan diyeceğiniz biri olabilir arkadaşlar. Biraz eskilerle uğraşmak var burada sanki. Yeni bir enerji. Dediğim gibi yeni ise eski tip bir insan, yani aynı tarz bir insan çekmek söz konusu olabilir. Ya da dediğim gibi eski bir insanın gelmesi ya da sizin eskilerden haber beklemeniz, işte suçluluk duysun bana gelsin bekleme modunda olmanız söz konusu olabilir bir süre. Ben biraz öyle hissettim arkadaşlar. Yani biraz eskilerle uğraşmak gündeminizde olacak gibi gözüküyor. Zihninize baktığımızda bir para yedilisi. Yani acaba e, eskilerden, eskilerdeki bu insanla, çünkü gene bir özle, özlem geliyor, seni özlüyorum. Bizim potansiyelimiz olamaz mı ya demek var. Yani bizden bir şey olmayacak mı hakikaten, olmaz mı demek var. Yani böyle eskiden medet ummak var arkadaşlar burada. Eski bir kişiden, geçmişteki bir kişiden medet ummak var. Yani biz çabalasak aslında bir şeyler olur, olmaz mı ki demek var. Hala bir şey beklemek var. Sanki. Yani sanki burada üçüncü gözünüzün açılması gerekiyor. Yani üçüncü göz derken gözünüzün açılması gerekiyor sanıyorum. Ee, bu sanki bir şey bekliyorsunuz olmuyor bir türlü. Hayal kırıklığı. Yani zihinde böyle bir olmamasından kaynaklı bir hayal kırıklığı devam edecek olabilir. Yani bu sizin seçiminiz tabii ki. Ee, bir süre ben kalbe bakıyorum. Para kraliçesi kalpte ben bir şey ciddileşsin istiyorum ya da bir şey olsun istiyorum. Artık bana adım atılsın istiyorum. Ee, sağlam bir şeyler istiyorum demek var. Yani kalpte ciddi bir beklenti olacak arkadaşlar ilk altı ayda ve bunu eski birinden bekliyor olacaksınız. Beklediğiniz birinden bekliyor olacaksınız, öyle söyleyeyim. Beklentiniz o yönde olacak. O insandan ben adım gelirse okeyim, yoksa yokum diyecek olabilirsiniz bir süre. Ben öyle hissettim burada arkadaşlar. Çünkü burası sizin konfor alanınız. Yani bu insanı beklemek sizin için konfor alanı. Yeni bir insan sizin için gerek yok hani yeni bir insana. Ben bu insanla iyiyim. Kalpte ama kasırga var yani bakıldığında. Hani konfor alanı var ama bir konfor alanı var ama kasırga da var. Yani, yani o insanı beklerken, gelmesini beklerken bu size çok da mutluluk vermeyecek gibi duruyor arkadaşlar. Bir süre öyle gözüküyor. Tabii ki bu eskiyi sildim diyenler için uygun bir açılım değil.
Belki biraz böyle e, asa ama asa üçlüsü. Belki bu insanla aranızdaki durumu çözümlemeye çalışacak olabilirsiniz. Bu kişiyle. Yani şöyle ruhsal anlamda bu insanla bizim aramızda gerçekten bir bağ var mı, olabilir mi diye kendinizle bir yüzleşme söz konusu olacak olabilir. Ben ne bekliyorum? Yani bu altı ayın sonuna doğru şununla yüzleşmek var. Bu insan gerçekten benim ruh eşim. Bakın kurnazlık kartı geldi. Biraz böyle kendinize yüzleşecek olabilirsiniz. Bu insan bana gerçekten seviyor mu? Bana gelecek mi acaba? Ben kendi kendime hayal kur- kuruyorum. Biraz bir hareketlilik var. Aranızdaki ruhsal bağı sorgulayacak olabilirsiniz. Yani ne bekliyorsanız bu insandan. Ben kendi kendimi mi aldatıyorum acaba? Kendim mi aldanıyorum? Deme ihtimaliniz var. Yani biraz böyle yavaş yavaş altı ayın sonuna doğru hareketlilik yaşanacak olabilir. Ne yaptığınız ve neyi beklediğinizle alakalı. Gelelim son altı ayda ne yaşanabilirmiş? Şimdi hoşuna gitmeyenler şey der. Sen bakmayı bilmiyorsun zaten falan. Klasik. Son altı ayda ne yaşanır diye baktığımızda birkaç kart çekeyim de öyle yorumlayayım arkadaşlar. Şimdi burada bir kılıç dokuzlusu enerjisiyle açıyoruz. Kılıç dokuzlusu biraz e, endişeli enerjilerdir arkadaşlar. Şöyle şöyle kart daha alacağım. Burada size gelecek bir asa şövalyesi var. Yani böyle bir koç aslan yay enerjisinde bir geliş var ama bu geliş sizde bir mutluluk yerine böyle bir şey yaratıyor. Ee, endişe yaratıyor nedense. Ya bu kişiye karşı çok bir ilginiz yok. Ee, tek taraflı, karşı taraf tek taraflı yaklaşıyor. Ee, belki o yüzden hani kabul edeyim mi etmeyeyim mi deme ihtimaliniz olabilir. Tanıdığınız, beklediğiniz bir insansa gene böyle bir kılıç dokuzlusu samimi mi yaklaşıyor acaba? Hani gerçekten ciddi bir niyetle mi yaklaşıyor acaba diyebilirsiniz. Yani her iki türlü de şey var burada. Bir endişe var kılıç dokuzlusuyla beraber. Niye bu endişe var?
Yeni biri ise belki hemen evet demek istemeyeceğiniz biri, erteleyebileceğiniz biri ama bu insanı da kaçıramam diyebilirsiniz. Yani bu e, ne kadar erteleyebilirim diyeceğiniz bir kişi olabilir. Ya da tanıdığınız, beklediğiniz bir insansa da bu insan, hani böyle demin dediğim gibi geçen altı ay için beklediğiniz bir insansa da yine de böyle bir e, tedirginlik, yani kişi adım atsa bile çok samimi bulmayacak olabilirsiniz. Yani böyle endişe var arkadaşlar. Zihne bakalım, zihin ne? Zihinde ne var? Bir mahkeme kartı. Şu olabilir, yeni bir insansa belki hani bekletme durumu olur ya, e, eski kafada olduğu için yeni insanı bekletme durumu. Bu manada hani böyle ölçüp tartıp biçmek var zihinde, mahkeme kartı. Ben ne yapıyorum, kime gitmeliyim? Yani bana gelen e, insanı değerlendirmeli miyim? Bu diğer insanı değerlendirmeli miyim? Çok fazla ertelemek istemiyorsunuz sanki. Çünkü isteğiniz burada arkadaşlar biriyle tamamlanmak, gölgede kalmamak gibi gözüküyor. Böyle bir durum içerisindeyseniz, eğer olacaksanız en azından. Bir tamamlanma isteğiniz olacak çünkü bir önceki altı ayda kalpte para kraliçesi çıkmıştı. Yani istediğiniz şey sabit bir durum, bir ilişki. Bana bunu kim verebilir diyecek olabilirsiniz. Ya da aynı insan adım atacaksa da samimiyetinden çok emin olmayacak olabilirsiniz gibi gözüküyor. Ben öyle hissettim. Yeni bir insansa kalpte konfor alanından çıkmak var. Yani bu insana evet demek bir şeyleri değiştirmek anlamına gelir. Başka ihtimallerin hayatınıza girmesi, girme ihtimali bile sizi tedirgin ediyor. Çünkü konfor alanı oluşmuş. Diğer insanı düşünmek size konfor alanı yaratmış ve başka bir insanı aynı odaya sokmak sizin için büyük bir şey, sıkıntı arkadaşlar. Kalpte bir kupa sekizlisi ama bir tedirginlik. Gitmek demek. Yani kalpte gitmeli miyim? Bir başkasına doğru gitmeli miyim? Ya da bu kişi geliyorsa, yeni bir insan değilse, bu aynı kişi geliyorsa bu insan benimle ciddi bir şey mi istiyor? Çünkü gelişinden çok hoşlanmayacak olabilirsiniz arkadaşlar. Gelişi asa şövalyesi. Yanar söner. Bir anda gelir sonra gider. Bundan çok emin değil, olmayacak olabilirsiniz. Çünkü hani bakıldığında kılıç dokuzlusu var burada. Emin değilim ki. Hani bir tedirginim, uykusuzum, uykusuz geceler yaşıyorum, emin de değilim. İstediğim gibi gelmedi galiba demek de söz konusu olabilir arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ya da başka bir insansa dediğim gibi başka bir insanla beraber olma ihtimali üzerinizde böyle bir tedirginlik yaratacak gibi gözüküyor. Burada asa onlusuyla kapadık. Asa onlusu bir şeylerin çok yığılması, çok fazla düşüncenin yığılması, çok fazla şey düşünmek anlamına geliyor.
Çok fazla konu üst üste binecek olabilir. Ne yapmalıyım, ne etmeliyim? Üzerinizde bu konu biraz yük oluşturacak olabilir gibi duruyor. Buraya bir kart alacağım. Bir soralım bakalım. Ee, Asa onlusundan sonra. Yani bu yük nasıl kalkacak bakıldığında Kılıç Kraliçesi güçlenmeniz gerekiyor burada arkadaşlar. Sevgili akrepler için. Kılıç Kraliçesi akıllıca vermen gereken bir karar var burada diyor. Durumu tekrar yeniden değerlendirmelisin ve akıllıca kararlar almalısın. E, kartı geldi Kılıç Kraliçesi. Yani kılıcını çekmelisin ve alman gereken bir karar var. Bu kararı da akıllıca almalısın. Yani konfor alanından çıkmak ya da çıkmamak, evet demek dememek konularından bahsediyorum arkadaşlar. Bakın karşınızdaki insan yeni, yeni ya da eski, e, bu insan acaba tutkuyla mı geliyor? Cinsellikle mi geliyor? Cinsel enerjiyle mi geliyor? Çünkü benim istediğim sağlam bir ilişki. Bundan emin olmayacak gibi gözüküyorsunuz. Ee, size verilen mesaj arkadaşlar burada içinizdeki çocuğu öldürmeyin. Hayal edin. Hayalci olun. Hayal edin. Güzel şeyler hayal edin. Ee, size kendisi yani istediğiniz gibi yaklaşmayan insanlar olduğunda kendinizde kusur bulmayın. Yani birisi sana senden hoşlanmıyorum dediğinde kendinizde kusur aramayın. Umursamaz olun diyor burada arkadaşlar. Yeni bir insansa bu insan tutkuyla gelen biri ise özellikle tutkulara izin verir. İzin verin. İçinizdeki çocuğu uyandırmasına, tutkuyu uyandırmasına izin verin. Yeni bir insansa. Belki kişinin tutkusundan çekinecek olabilirsiniz yeni bir insansa. Bu da mümkün. Şimdi zorlama diyor geldi. Bekle, zorlama. Her şey olması gerektiği şekilde olacak. Burada ertelemek kartı da gelmişti. Hani belki burada ertelemek bir şeyleri e, ertelemem gerekiyor ama ertelemek de bana sanki bir şeyleri kaçırıyormuşum hissi veriyor diyecek olabilirsiniz. Yani bir insan gelir hemen evet diyemezsin ama ertelememen de gerekir. Akıllıca vermen gereken bir karar var burada. Ve bir asa kraliçesi geldi. Tutkularınızın peşinden gidecek olabilirsiniz burada arkadaşlar. Tutku seviyeniz artacak olabilir sonrasında. Ee, gibi duruyor. Asa kraliçesi oturup izlemektir. Tutkuları takip etmektir. İstenilen noktaya gitmek için çabalamaktır. Buradan bir kart çekelim. Asa beşlisi geliyor. Ee, bu noktada biraz savunma yaratacak olabilirsiniz etrafınızda. Kendi egonuz olabilir, çevre olabilir. Kendiniz olabilirsiniz. Çünkü burada kendi egosunu parçalamaya çalışan bir kişi var.
Ego savaşı olabilir. Biraz böyle yani kişinin gelişiyle beraber, bu yeni ya da eski kişinin gelişiyle beraber egonuzda bir yükselme olacak olabilir. Bunu kontrol altına al. Kart, kartı da hani bu kart da bu anlamı veriyor zaten. Yani arkadaşlar böyle bir etkiler var. Bilemiyorum kimlerle uyumlanırız, ne olur. Ama tabii ki de burada e, temel konu akıllıca davranman gerektiği, bir kraliçe gibi yönetmen gerektiği durumu. Hem tutkularını kullan hem aklını kullan aslında karar alırken bunlardan bahsediyor. Ve kalbinde tutku eksikse tutkularına izin ver. Evet, sizler için de böyle. Ee, sevgili akrep arkadaşlarım. Umuyorum iki bin yirmi altı yılı sizler için güzel geçer. Yorum bırakmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.